Önemli turizm tesisleri arasına girmeye hazırlanan ve Düzce'nin adını sadece Türkiye'ye değil dünyaya duyuracak olan Aydınpınar Şelalesi'nde otel, spa ve çadır alanlarının yapılacağı alanlar belirlendi. Hummalı bir şekilde çalışmalarına başlayan işletim hakkını alan firma ilk olarak otel, spa merkezi ve çadırların altyapı çalışmalarına başladı. Tam kapanmanın sona ermesiyle birlikte turizm sezonunun açılmasını beklediklerini kaydeden Belediye Başkanı Faruk Özlü yaptığı açıklamada, Aydınpınar Şelalemizin adını tüm dünyaya duyurmak için işletim hakkını devrettiğimiz firma çalışmalarını sürdürüyor. Otel ve spa merkezinin olacağı tesiste çadır alanlarının altyapısı da hazırlanıyor. Doğanın içinde huzur ve sakinliğe hasret duyanların yeri olacak olan Aydınpınar Şelalemiz turizmde prestij alanlarımızdan biri olacak. Kısa süre içinde turizmi açarak Düzce'mize katma değer sağlayacağız şeklinde konuştu. yüz hektarlık alan üzerindeki Aydınpınar Şelalesi tesisleri, Kanada ağaç evleri, çadır alanları, bungalovları, spa merkezi, gurme restoranları, yürüyüş parkurları ile misafirlerine hazırlanıyor.